Evet, merhaba. Bugün size en sevdiğim anime olan Haikyuu'nun tanıtımı yapacağım. Haikyuu'nun üçüncü sezonundayım. Bitirmedim. Yalan söylemeyeyim. Ne olacağını ne olacağını bilmiyorum. Em, Hinata SHOYOU, Portakal Beyefendi. Voleybolu çok seviyor. Bir şans etkinliği sonucu karşılaştı voleybolla. Takımında tek bir oyuncusu bile yok. Daha doğrusu takım ortada yok resmen. En dipteler, sıfırdalar, yüze çıkmaya çalışacak şimdi bunlar. Yüze çıkmak için dişiyle tırnaklarıyla çabalayarak çabalayarak ortaokul takımı kurar. Ortaokul ligine çıkar ve ortaokul liginde ilk olarak Kageyama Tobio, Kortun kralı Yüce Kageyama'ya karşılaşır. Tabii Kageyama onlara yenik düşer mi? Siz, siz mi yeneceğinizi diye düşünür. Yenerler. Kageyama'lar yenerler. Çocuklar ağlaya ağlaya gider Hinata'nın takımı. Neymiş efendim? Hinata'nın düşüncesi şudur ki eminim animede falan söylemiyor ama benim için şöyle söylemiştir bence. Ben bu Kageyama mıdır ne zıkkımdır onu yeneceğim. İntikamımı alacağım. Karasuno'ya gideceğim. Her neyse. Kageyama da aynısını düşünüyor. Kageyama bak şuradaki gördüğünüz süt içen çocuk var ya, o Kageyama. Her neyse. Kageyama da karşına gider. Şans eseri karşılaşırlar. Birinci bölümünü fa- birinci bölümünde falan karşılaşıyorlar. Her neyse. Animenin dört sezondan oluşuyor. Beşinci sezonu henüz yayınlanmadı ama sanırım yayınlanacak. Bilmiyorum tam olarak. Netflix'e yayınlanıyormuş. Kardeşimden aldım daha önce o bilgiyi. Her neyse. Anime gerçekten çok güzel. Herkese izlem herkese izlemesini tavsiye ederim. Animeden önce voleybol izlemiyordum ben. Şimdi voleybol maçları falan izliyorum manyak gibi. Her neyse. Gerçekten çok eğlendim ben. Kageyama ile Hinata'nın küçük kavgaları, Sugawara'nın annelikleri falan. Gerçekten gerçekten beni çok etkileyen bir anime. Çok eğleniyorum yani anime izlerken. Daha üçüncü sezonundayım. dördüncü sezona geçmedim. Ama herkese tavsiye ediyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.